Başkanım hoş geldiniz, sefa geldiniz. Aleykümselam başkanım. Hoş geldiniz.
Oo, başkanım hoş geldiniz. Devam et başkanım, hoş geldiniz. Veya düğün mü yapıyorsunuz? Hayırdır?
Dikkat et.
31 Mart erken kutluyoruz. Merhabalar. Evet, hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Açıldı, eller semaya açıldı, gönüllere nur saçıldı. Muhammed Mustafa olsun sana canım feda.
Onlar gerçekten çok yoğun bir çalışma sürecine girdiler.
Bırakmadı. Bütün programlarımızda yanımızda oldu. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve çok büyük alkış istirham ediyorum.
Hakikaten birbirinden özel, birbirinden kıymetli, çok değer verdiğim abilerim, kardeşlerim, eşim, dostum, arkadaşım hepsi bir arada. Sizlerle bu akşam burada bir arada olmaktan ziyadesiyle mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum ve aynı zamanda bu güzel ortamı bize yaşatmaya vesile olan Gazi Osman Paşa Ünyeliler Derneği ve ekibine, aynı zamanda bu imkanın oluşturulmasında destek sağlayan kıymetli dostlarımıza, büyüklerimize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Muhakkak burada yaşayanların bir ayağı da Ünye'de aynı zamanda. Orada yaşayanların da yaşanılabilir bir kentte yaşaması. Sizlerin de her ne sebeple olsun geldiğinizde huzur bulacağınız, memnun olacağınız bir kentte vakit geçirmeniz için elimizden gelen çalışmaları yürüttük. Aynı zamanda bunlardan en önemlisi ki vurgulamak istiyorum, Ünye'de OSB'nin hayata geçirilmesi, limanın büyütülmesi, Karadeniz Akdeniz yolu diye tabir edeceğimiz Ünye Akkuş Niksar yolunun ihalesinin yapılarak başlatılması, bunların her biri çok önem arz etmekte. Bunların önem arz etmesinin sebebi bugün çoğumuz keşke buraya eğitim amaçlı, ticaret amaçlı gelenlerimizin yanı sıra Tabii ki doyduğu şehre doğru yönelenler var. Biz istiyoruz ki artık bundan sonra şehrimizin insanı, şehrimizin vatandaşı kendi memleketinde doysun ama ticaret yapmak için, eğitimini yapmak için gene buralara gelsin eyvallah. Onun için OSB'nin bu süreçte hayata geçirildiğini, limanın büyütüldüğünü ve Ünye Akkuş Niksar yolunun da inşallah ihalesi yapıldığı gibi tamamlandığında gerçekten İç Anadolu'nun ve Akdeniz'in Karadeniz'e, Ünye'ye, sahile inişine ciddi anlamda hem turizm açısından hem de ticaret açısından katkı sağlayacağını özellikle belirtmek istiyorum. Tabii bunlar yapılırken şehrin gelişimine, sosyal belediyecilik anlamında gerekli olan faaliyetleri ki demin sinevizyonda, yansıda çoğu gösterildi. Onların haricinde de gene aynı şekilde Ünye Kalesi ki kale hepimizin bildiği, uğradığı ama mahzun bir şekilde kenarda duran bir yerdi. Allah'a şükürler olsun restorasyon çalışmalarıyla birlikte dehlizlerinin temizlenmesi, yürüyüş platformunun yapılması ve Türkiye'de ilk ve tek olan raylı sistemle 250 metre derinlikteki 2500 yıl önceki inanışa göre yapılan dini ritüellerin ve aynı zamanda o dönemde yaşayan insanların kendi eliyle inşa ettikleri oradaki filtre su kuyusunu görme imkanına şurada 15-20 gün sonra Allah'ın izniyle kavuşmuş olacaklar. Siz İstanbul'da bulunan hemşerilerimiz özellikle memleketinize geldiğinizde oradaki değişimleri içinde yaşayanlardan çok daha fazla hissediyorsunuz ve fark ediyorsunuz. Biz de diyoruz ki süreçte devam eden işlerimiz var. Onları da hayata geçirmek istiyoruz. Onu hayata geçirmek için de biliyoruz ki sizlerin demin de ifade ettiğim gibi bir ayağı Ünye'de. Onun için Ünye'deki gelişimlerin durmaması, devam etmesi adına siz değerli dostlarımın da kıymetli yakınlarından, eş ve dostlarınızdan Ünye'de süreçte 31 Mart'ta destek beklediğimi ifade etmek istiyorum. Ramazan ayının rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun diyorum.